Evet. <clears throat> Bir süredir hiç açılmayan bilgisayar. Daha önceden yapmıştım biliyorsunuz bilgisayarı. Fanı kablosu arızalıydı. Komple hem fanını hem kablosunu sökmüştüm. Şimdi de BIOS pili denilen şu pil var ya gördünüz. Bu pili sonradan biz şey yaptık. Biraz zedeledik belki kendine gelsin diye. Ama bugün yenisini aldım. Bilgisayara taktım. Tabii ki zedelendi mi? Birkaç saniye işe yaradı. Birkaç saniye bilgisayar açılmıştı. Sonra yine kapandı. Bu pili değiştirdim. En iyisini taktım. 90 liralık Duracell pil taktım. Şimdi bilgisayar canavar gibi gördüğünüz gibi. Bilgisayarımız açıldı. Artık canlı yayınlarımız ve ne diyeyim, canlı yayınlarımız ve videolarımız devam edecek. Bilgisayarın pili bitmiş. BIOS pili. Aklınızda olsun. Kasa varsa sizde, kasanın içinde böyle bir saat pili gibi bir pil var. Şöyle bir pil var. Bu pil bittiği zaman bilgisayar açılmıyor. Meğersem pil bitmiş. Şimdi ben bunu tamirciye götürseydim dünyanın parasını alacaktı benden. Sadece bu pili değiştirecekti. Bu pil de 90 lira. Kendim değiştirdim. Daha önceden de arızasını kendim hallettim. Bu sefer de kendim hallettim. Bu sefer kimin sayesinde hallettik? Cengiz Çakır. Cengiz Çakır yorumlarda yazdı. Uyandım işi. Onun dediği doğru çıktı. Cengiz Çakır arkadaşımızın sayesinde bu pilin yenisini takarak bilgisayarı düzelttim.